Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Azir bölümündeyiz. Yanımda Ertuğrul var. Hoş geldin Ertuğrul.
Hoş buldum abi.
Yani itemlerimizi alalım, başlayalım ondan sonra. Değil mi? Azir Kumların İmparatoru. Pasifini anlatmak gerekirse iki tane pasif var. Birisi saldırı hızını destekliyor. Birisi de kule kurmanızı sağlıyor.
Kaybolup gitmiş her şeyi
Bir de şunu dur bir dakika. Şunu bir dövelim. Bir saniye. Nerede o? Nerede o? Samatlı. Vay anasını. Neyse. Pasifinde sıçrasını almış olduk. Bayağı kalabalığız burada da. La bir durun oğlum, bir durun, bir sakin la. Bir dakika la, bir dakika.
kimse kumun iradesini benden iyi bilemez.
Şurada bir şey anlatacağım. Ertuğrul bunlar beni hiç dinlemiyor.
<laughs> İyi yapıyorlar.
<laughs> Abi bir şey anlatacağım burada ya.
Ölmeyin ha abi. Gözünüzü seveyim.
Allah bilmiyorum artık. Ben ölüyorum. Atın beni denizlere diye şeklinde.
Shurima'nın mirası sonsuza
Aha.
Nautilus öldü.
dek yaşayacak.
Ben gidiyorum abi, hadi görüşürüz. Talon şu çalda bekliyorsa öldüm zaten. Azir'e genellikle şununla başlanıyor diye bir şey yok. Genellikle W skill'i açık olaraktan başlıyor.
Bugün Shurima'nın gücünü göreceksiniz.
Q skill'i ileri doğru askerlerinizi göndermenizi sağlıyor. W skill'inden gelen askerlerinizi.
Damarlarında akan kadim bir güç var.
E skill'i kaymanızı sağlıyor. Askerlerinize doğru kaymanızı sağlıyor. Bir tane yapıya ya da bir E skill'i bir tane yapıya ya da bir tane şeye çarptığınızda size kalkan sağlıyor.
Onları kuma göm.
Şu bebe beni bir konuşturmadın oğlum.
Shurima için can verin.
Bir dur la, bir dur la. Bir şey konuşuyorum burada. <laughs> Oğlum bu maç niye böyle oldu? Bu kadar hızlı maç beklemiyordum ben ya. Ya bir git abi, bir git ya. Allah Allah, psikopat mıdır nedir? Git ya git. Bak hala üstüme üstüme yürüyor.
Shurima güneş gibi yeniden doğacak.
Bir dur, bir şey anlatıyorum burada ya. Bu suikastçilerin hepsi böyle ya.
Emir verildi. Ben Shurima'nın şafağıyım.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Aga be.
Shurima.
Zor galiba.
Yo, zor değil.
Bunlar insanlığı daha yüce bir yere taşıyacak.
Evet. Dayanıyoruz yani.
Bu adam yok. Bilginiz olsun.
Shurima'ya karşı gelmek,
Tamam abi.
Sana geliyor galiba.
kadere karşı gelmektir.
Totemimi attım.
SS vermeye gerek var mı ki ya? Yok, buradaymış adam. Geldi. Ya bir dur kardeş, bir dur artık ya. Bir dur ya, bir durdur kendini ya. Bu neymiş abi?
Uykudaki bu dünya uyanmalı.
Boyuna bana vurup duruyorsun ya. Bebeler çok ufala biliyor musun? Karşınızda bir imparator var yani.
Hangi?
Talondan bahsediyorum.
Hiç.
Hiç yani.
Bugün burada tarih yazacağız.
Lan bir tane de minyon alaydım iyiydi yerde. Abi tüm minyonlarımı kaçırdım cidden ben. Neyse. Talon yok. Anam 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 anam. O neymiş öyle? Korktum lan bir anda adam üstüme üstüme.
Her şeyi feda edeceğim.
Geldim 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 geldim. Kayn nerede? Kayn sana geliyor.
Evet.
Benim minyon yapamıyorum. Talon engelledi şu anda. Minyon farkını da açtı güzelce.
Bizi biz yapan seçimlerimizdir.
Şimdi böyle ağır bir zırh olarak koridora geri dönelim.
Talon ne almış la? Vay ana.
Hükümdarlığımıza kim karşı çıkıyor?
Sen dikkat et abi.
Buraya yok ki zaten.
Askerlerim ileri!
Duvardan atlayacak şimdi. Şuradan atlayacak, bana gelecek bak. Bir bak.
Evet. Kha'Zix'e gelip tekleyebilirler seni. Aa,
Orada mı lan? Orada ne işi var?
evet burada.
Geldim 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 geldim.
Ortak olmasan da tanık olacaksın.
Gel abi.
Geldim de kesemeyeceğim galiba. Geliyorum ama. Kaçar galiba ya. Yok, kaçtı kaçtı.
Keşke sinyal verseydin abi ya.
Sinyal derken sana söyledim mi? Yok diye bu adam.
Bana değil takıma <laughs> söyleseydin abi.
Hmm.
Shurima adını herkes öğrenecek.
Ne bileyim, alışmışım.
Aşağıya geliyor. Haberin olsun.
Burada zaten.
Ne ara geldi oraya?
Oğlum bu yapıların üstüne zıplayabiliyor ya Talon. Sen bilmiyor muydun bunu?
Onları kuma göm.
Biliyorum da o kadar hızlı beklemiyordum.
E bu hep öyle.
Bana katıl. Askerlerim ileri!
Nereye gitti la o?
Ya
Her kum tanesi
Ölme. Ölme.
Ölmemem lazım. Dur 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 dur.
Kader kimseye insaf etmez.
Durma milyonlar. <laughs> Talon şimdi beni burada bulacak biliyorsun değil mi? Bak şuradan geliyor, bak şuradan. Yanımdaki daha iyi bak.
Yo yo, talon yukarıda.
Gitti, görüyor musun? Bak kule öldürürken. Bak gidiyor oradan minyonu alıyor. Bak bir oraya da ittiriyor. Benim üzerime yıkıyor koridoru, ondan sonra gezmeye gidiyor.
Bu uğurda her şeyi feda edeceğim.
Geziyor, sürekli geziyor adam. Bak ittirdi koridoru. Ben o koridoru karşılayacağım. Sonra geri gidecek. Bak şu anda şey kayına gidiyor galiba.
Siz mi getireceksiniz adam? Bu sefer de ben kalabalık geldim.
<laughs>
<laughs> Vallahi
Kalabalık geldim derken.
Yükselişin yüzünü göreceksiniz.
ultim var, dive var mı?
Var. Ultime 8 saniye ama.
Sonunda hepimiz kumlara gömüleceğiz.
Biraz dürteyim ben onu. Uzaktan uzaktan. İttirmiyor onlar.
İttir abi, ittir abi, sen ittir.
Alan geliyor.
Gel.
Güzel. Çıkalım abi. Gelsin. Vuralım ona da.
Onu da oynarız biliyor musun?
Vurdum. Zıplattım, hoplattım. Tamam, güzel.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Dayı de bu talonun önünü kesemiyoruz ki abi.
Çok iyi.
Kuleni al, kuleni al. Işınlanı yoksa.
Alacağım, alacağım.
Kha'Zix var sadece canlı.
Alacağım.
O da beni keser şimdi bu yolda giderken.
Shurima'yı eski görkemine kavuşturacağım.
Ağlasam verir mi lan?
Dene. Ü yap.
Aa, verdi.
Allah. Allah.
Ne oldu? Kha'Zix etti seni.
Bunu atacaktım.
Ulti mi attın lan sen oraya?
<laughs> Ultiye bas. <laughs>
Geleceğe inancını kaybetme.
Rezillik. Kha'Zix burada.
Talon bende abi.
Şey.
Hanesinde imparatorluğundan bir iz var.
Kha'Zix de burada.
Ama ekmek parasını çıkarttım ben, geliyor.
Yüce bir amaca hizmet edecek.
Benim şuraya gitmem lazım.
Şey, talon nerede tam olarak?
Gözler üzerimizde.
Bilmiyorum.
Gireyim mi?
Gir gir abi gir. Girin ya. Devam edin, devam edin oraya. Ejder.
Kader kimseye insaf etmez. Onları kuma göm.
Nereye gitti lan o?
Çölün iradesini benden iyi bilir.
Aga be.
Abi ejder. Ejder'e dönün.
Tamam Ejder, dönün siz. Dönün.
Ejderi almış ki adamlar. Ejderi almış ki adamlar.
Sana mı vurdu la o?
Shurima'nın mirası sonsuza dek yaşayacak.
Hmm.
Neyse.
Bana laf şey yapıyor da.
Ben şu an iyiyim ya. İyi durumdayım. Şu an talonu malonu herkes teklerim.
Ben de iyiyim abi. Ben de iyiyim.
Talonu yakalayamıyorum ki teklesem. Adam sürekli yer değiştiriyor.
Shurima güneş gibi yeniden
Pokemon'da bir tane şey vardı ya.
Tamam, çağır. Çağır oraya. Bekle burada, bekle burada, bekle burada.
Öldü. Oh be sonunda la.
Aptal herif.
Kaydım üstüne doğru vallahi ya.
Oh be. <laughs> Gel buna gel.
Mid midi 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 tut midi tut midi tut midi tut.
Bana gel. Bana gel.
Ben Shurima'nın şafağıyım.
Tamam. Al sen minyonları.
Askerlerim ileri!
Ben aşağıya bakıyorum.
Talon işte 2-3 defa bizim takımda bir dayak yeseydi var ya o zaman iyiydi. Adam geziyor geziyor bir şey yok anasını satayım. Aşağıda ne oluyor öyle?
Daha yüce bir yere taşıyacak.
Bilmiyorum.
Aldık canlı.
Onu tutarsan öldü. Ah be. Ne oluyor
Ananı bu ne bu ne bu ne bu ne?
abi orada?
Bu ne oğlum bu ne?
Ne oluyor orada?
<laughs> Bu ne bu ne? Bu ne lan? Siz ne yapıyorsunuz aşağıda? Kaçın oğlum kaçın kaçın toplayın. Yukarıda bana bir film çevirdiler. İzlenmeyecek filmlerde.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyor ki? Hatırlısın mı diyor?
Hmm.
Kaç sen kaç kaç. Aha Tristan'a geliyorum. Tristan'a güvenin. Dön arkaya dön arkaya. Vur şeyi talona vur talona vur. Talon daha çok vurmuyor mu orada? Aga be aldınız onu.
Öldü o.
Ölmedi. Aa öldü. Ha koru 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 Tristan'ı koru.
Öldü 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 öldü.
Helal. Tristana vuraydı iyiydi bir de.
Uykudaki bu dünya artık uyanmalı.
Öldü o.
Güzel güzel ok. Tamam bu okun şeyi affedebilirim. Daha bir önceki hani atmıştın ya camıma gelmişti.
Bence telafi ettim onunla.
Bence telafi.
Değil mi?
Tabii ki.
Hah, çok iyi yaptın abi.
Attım oraya.
Aga be.
Ölmüyor ki.
Bir kişiyi mi aldım sadece ben?
Ölmüyor ki.
De şu şuradan ölürse. Arkada kule var. Kuleye bir kere Lux'un kuleyi unutup kafa yemesi yok mu? Tüh.
Ver abi ver.
Kazanırız belki ya.
Verdin de mi? Ver. Şey ya, orada kimse ölmedi ya abi. Orada öldüremediyse <laughs> kimseyi.
Ama kuleyi de çok tatlı yere koydum, gördün değil mi?
Zor. Kuleyi güzel yere koydun. Onur Sevcan hayratı olan kule.
<laughs> Rahat ol.
<laughs>
<laughs> Anladım abi.
Şuna vur, şuna vur, şuna vur.
Ben vuramıyorum. Vurdum, şimdi vurdum. Vurdum abi. Tabii la öyle.
Of kalabalıklarmış. Of çok kalabalıklarmış.
Abi şunu bir kere vurun ya. Şunu bir kere vurun ya. O kim la öyle bizim? Tristana. Cici Valplate. Benim kule hala sağlam duruyor lan. Ay anasını.
It's all about humanity. About humanity.